Merhaba dostlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok besleyici, çok faydalı, harika bir kış yemeği olan zeytinyağlı pırasa yemeği tarif vereceğim. Tenceremize sırayla 4-5 yemek kaşığı zeytinyağı, küçük küçük dilimlediğimiz 2 adet havucu ve 5 dal pırasayı ilave ediyoruz. Karıştırarak iyice kavuruyoruz. Kapağını kapatıyoruz ve kısık ateşte 10 dakika pişiriyoruz. Üzerine küçük küçük doğradığımız 2 diş sarımsağı, 2 yemek kaşığı pirinci, yarım limon suyunu, 1 çay kaşığı tuzu, 1 çay kaşığı toz şekeri ve en son olarak da 1 su bardağı kaynar suyu ilave ediyoruz ve biraz karıştırıyoruz. Yemeğimiz kaynamaya başladı. Kapağını kapatıyoruz ve kısık ateşte yaklaşık yarım saat yemeğimizi pişiriyoruz. Zeytinyağlı havuçlu pırasa yemeğimiz harika pişti ve lokum gibi oldu. Artık servis edilmeye hazır. Şimdiden herkese afiyet olsun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.